5. Sınıf Bilişim 1. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışmasına hoş geldiniz. Aşağıdaki boşluklara hangi kavramlar gelmelidir? Görseller büyütüldüğünde bozulmalar yaşanır. Bu bahsettiğimiz şey şu. Şimdi resmimiz var. Resmimizin belli bir boyutu var. Sağından solundan çekip büyüttüğümüzde resmin netliğinde bozulmalar yaşanıyor. Yani resmimiz büyüdüğünde aynı netlikte, aynı güzellikte kalmıyor. İşte bu tip resimlere biz bitmap resimler diyoruz. Bunların ismi bitmap resimler. Bunlar noktalardan oluşuyor ve bunları çekip büyüttüğümüzde noktalar arasındaki mesafeler arttığı için resmimizde bozulmuş oluyor. Bir de büyüttüğümüzde bozulmayan resim türlerimiz var. Bunu büyütsek de yine aynı netlikte kalıyor. Burada ne yapıyor? Bilgisayarımız akıllı davranıyor. Konumlarını belirliyor. Biz büyüttüğümüzde aradaki boşlukları kendisi yeniden dolduruyor. Bu tip resimlere de vektör resimler diyoruz. Vektörel çizimler olarak da karşımıza çıkıyor. İnternette, Google'da bir resim aratırken bu şekilde resim arama tercihlerinizi bu yönde kullanabilirsiniz. İkinci sorumuz. Ağ bağlantılarının kullanım amaçlarından bir tane yazınız diyor. Şimdi ben size birçok amacını vereceğim. Siz içinden bir tanesini seçersiniz. Şimdi biz bilgisayar ağını neden kullanıyoruz? En basit ortamdan şuna bakalım. Elimize cep telefonumuzu, tabletimizi ya da bilgisayarımızı aldığımızda interneti kullanıyoruz. Aslında internet nedir? Başka bir bilgisayarda, başka bir kişinin bilgisayarında olan bilgileri kullanmaktır. Bu bilgisayar nerede olabilir? İşte bulunduğunuz şehirde olabilir, başka bir şehirde olabilir, başka bir ülkede olabilir. Bakın biz ne yaptık? Ağla başka bir kişinin bilgisayarına ulaşıp onun izin verdiği dosyaları kullandık. Burada biz ne yapmış olduk? Dosya paylaşmış olduk. Yazıcı veya donanımlarını kullanabiliriz. Okulunuzda veya anne babanızın işlerinde olabilir. Bir tane yazıcı var, görmüşsünüzdür. Çevrede birçok bilgisayar var. Bağlanıp direkt yazısını buradan yazdırabiliyor. Veya uzaktan bir bilgisayarı kontrol edebiliriz. Karşılıklı oyun oynanabilir ki en çok yaptığınız şeylerden birisi değil mi? Bu karşılıklı cep telefonumuzdan arkadaşımızla anlaşıyoruz. Aynı ortama girip oyun oynuyoruz. İşte bunlar ne yapıyoruz? Aslında ikimiz de farklı bir ortamdaki bilgisayara bağlanıp aynı yerden oyun oynayabiliyoruz. Bu tip birçok işlemi bilgisayar ağlarıyla yapabiliyoruz. Birden çok bilgisayarın birbirine bağlanması sonucu oluşan yapıya bilgisayar ağı denir. Bilgisayar ağ çeşitleri 3 tanedir. 3 ağ çeşitlerinin isimlerini yazınız. Şimdi en basit bilgisayar ağımız okulumuzda gördüğümüz oradaki bilgisayarların birbirlerine bağlanmasıyla oluşuyor.
Veya Local Area Network dediğimiz yerel bölgede, orada aynı bina içerisinde mesela ne yapıyor? Bilgisayarlar birbirlerine bağlanıyor. Ama MAN dediğimiz bunlar aynı şehir içerisindeki bilgisayarların birbirine bağlanması daha geniş bir bölgeyi kapsıyor. WAN dediklerimiz ise tüm dünyayı kapsayan veya ülkeler arası, kıtalar arası bağlantıları olan çok daha geniş ağlar. Burada çok daha fazla bilgisayar birbirine çok uzaktan bağlanabilirken burada biraz daha küçülüyor alan, şehirlere iniyor. Burada biraz daha küçülüyor. Daha dar bölgelerde bilgisayarlar birbirlerine bağlanarak ne yapıyor? Ortak kullanım sağlıyorlar. Aşağıdaki internet sitesinin okla gösterilen kısımlarının isimlerini yazınız. Zaten internete girdiğimizde değil mi? Bir isim yazıyoruz. Orada yazdığımız bazı şeyler var. İşte şuradaki ilk bölümümüz HTTP iletişim kuralı. Yani nereden çalışacak, hangi kural üzerinden çalışacak bunu veriyoruz. Çok detaya girmeyeceğim. WWW demek geniş alan ağını, yani tüm dünyayı saran bir ağı kullandığımızı gösteriyor. Yani büyük bir ağda kullanıyoruz biz bunu. Yani Amerika'daki, Avrupa'daki veya Asya'daki herhangi bir yerdeki bir ülkedeki siteye de ulaşabileceğimiz anlamına geliyor. Map dediğimiz bizim kullandığımız sitenin ismi. Yani kimin bilgilerini alacağız? Neredeki bilgileri alacağız? Buradan bunu yazıyoruz. Bir gazete okuyacaksak burada gazetenin ismi olabilir. Devlet bir kurumuysa burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir kurumu, ona ulaşabiliriz. Veya bir çizgi filmse veya filmse onun ismi burada yer alabilir. Burada alan adını kullanıyoruz. Şurası da site uzantısı. Yani biz buraya baktığımızda şuradaki kullandığımız sitenin ne tür bir site olduğunu, hangi amaç için yapıldığını görüyoruz. Mesela buradaki Gov bunun bir devlet hükümet sitesi olduğu government olarak gösteriliyor. Şuradaki son bölümümüz ise bizim ülke kısaltmamız. Bunun Türkiye'ye ait bir site olduğunu biz buradan görmüş oluyoruz. Tüm sitelerde bu yok. Bazen şurada sadece bitiyor. .com diye bitiyorlar. İşte onlarda ülke kısaltması eklenmemiş. Nerede olduğunu, kaynağını bilmediğimiz siteler olmuş oluyor. Şekilde işaretli alanların kullanım amacını yazınız. Şimdi burası bir Word belgesinin arkadaşlar neyi? Araç çubuğu. Şurada bakalım. Burada bir K var. Bu ne yapıyor? Yazı yazdığımız metni arkadaşlar daha kalın yazmamızı sağlıyor. Ya önceden tıklatıyoruz bir defa, kalın yazmaya başlıyoruz. Ya da yazdıysak seçtikten sonra buna bastığımızda metnimiz daha kalın oluyor. Buradaki T ise üzerinde de gördüğünüz gibi eğik yazmamızı sağlıyor metnimizi. Bunun diğer ismi de italik yazma oluyor.
Altında çizgi olan buradaki karakterimizde altı çizgili olarak metin yazıyoruz. Yani yazdığımız şu metnin altını şu şekilde çizerek bize dikkat çekmemizi sağlıyor. Hemen yanındaki tuşlara bakalım. Yukarı ve aşağı doğru ok işaretlerimiz var. Biri büyük, biri küçük. Seçtiğimiz metni ne yapıyor? Büyütüyor veya küçültüyor yazının boyutunu. Yazmadan önce de yapabiliriz bunu. Yazdıktan sonra da yapabiliriz. Yazmadan önce ayarladığımızda şuradaki değerin de arttığını görürüz. Buradaki değer artarsa yazımız daha büyük olur. Buradaki değerimiz azalırsa yazımız daha küçük yazılmış olur. PowerPoint'te animasyonlar sekmesinin kullanım amacı nedir? Buradaki animasyonlar sekmemiz kıymetli arkadaşlar nedir? PowerPoint'te bir resim ekledik veya bir metin ekledik veya artık ne eklemişseniz bir nesne ekledik. Bu nesneye tıkladıktan sonra buradaki bir animasyonu seçtiğinizde giriş animasyonu, vurgu animasyonu, çıkış animasyonu yapabiliyorsunuz. Nesneniz ne yapıyor? Sayfaya mesela buradan böyle uçarak geliyor. Vurgu verdiyseniz geldikten sonra mesela bitki etrafında dönüyor. Çıkış verdiyseniz siz tıkladığınızda sayfadan çıkıp gidiyor. Yani buradaki animasyonların özelliği bu. Yazdığınız metni, resmi veya nesneyi bir dikdörtgen, bir kare, bir üçgen eklediniz. Bunu ne yapıyor? Hareketlendiriyor, canlandırıyor arkadaşlar. Bu işe yarıyor. E-posta nedir? Ne gibi kolaylıklar sağlar? Örnek bir e-posta adresi yazınız. E-posta elektronik posta demek. Yani elektronik mektup. Biz normalde şu anda çok kullanılmasa da birileriyle iletişim kurarken ne yapıyorduk? Bir kağıda duygularımızı, düşüncelerimizi, isteklerimizi yazıyor. Sonra onu paketliyorduk. Zarfın içine koyuyor. Zarfın üstüne bir adres yazıyorduk. Göndereceğimiz kişinin adresini. Sonra postaneye veriyorduk. Postacı da o adrese bakarak götürüp istediğiniz kişiye bu mektubu ulaştırıyordu. İşte bunun elektronik yolla yapılması. Şimdi karşıdaki kişi veya sizin bir neyiniz var? Posta adresiniz var. Ev adresi gibi düşünün. Bu adrese birisine göndereceksiniz. Mesela annenizin veya babanızın veya bir arkadaşınızın posta adresi var. Onun ismini yazdınız. Sonra karşı araya böyle bir et işareti atıyoruz ve onun yer adresini yazıyoruz, postane adresini. Bunu yazıyoruz. Alttaki boşluğa metnimizi yazıyoruz. Ekleyeceğimiz bir resmimiz, müziğimiz, yazımız, bir şeyimiz varsa bunları ekledikten sonra gönder dediğimizde o kişinin neyine, adresine direkt postanız düşüyor. Siz tıklattığınız anda ulaşmış oluyor. Hiç zaman kaybetmeden karşı tarafta ne yapıyor? Gelen kutusuna, sizden gelen mailin üstüne tıklandığı anda sizin gönderdiğiniz yazıyı, resmi, müziği, filmi her neyse bunu izleyebiliyor, görebiliyor.
Burada ne yapacağız? Kullanım amaçları olarak bakın, haber, istek göndermek, resim, müzik, belge göndermek, çeşitli kaynaklardan haber, reklam almak. Yani istediğiniz bir şey varsa bazen bu sıkıcı olabiliyor çok fazla reklam gelmesi ama bunları da yasaklayabiliyorsunuz zaten. Bu amaçlarla kullanabiliriz. Örnek olarak bakarsak burada kullanıcı kişinin ismi var. Arada bunun e-posta olduğunu gösteren buradaki güzel ağ işaretimiz var ve sonra da kurumun işareti burada yer alıyor. Genellikle öğrencilerimizin veya telefon kullanan pek çok kişinin telefonunda ne var? Gmail adresi var. İşte buradaki Gmail adresi aslında sizin posta adresiniz, size ait olan, başkasının kullanamayacağı, sadece sizin şifrenizle açıp kullanabileceğiniz olan mektup adresiniz olmuş oluyor. Zararlı programlara karşı alınacak tedbirlerden 3 tanesini yazınız. Zararlı programlar nedir? Sizin bilgisayarınızdaki bilgileri ele geçirmeye çalışan, sizin resimlerinizi, yazılarınızı, müziklerinizi ele geçirmeye çalışan, sizi takip eden, sizin şifrelerinizi öğrenmeye çalışan programlardır. Bunlara karşı ne yapmanız lazım? Bilgisayarınızı sürekli programlarını güncel tutmanız ve güvenlik programları kullanmanız lazım. Bunlar antivirüsler de olabilir veya casus yazılımlara karşı kullanılacak programlar da olabilir. Bunu telefonumuzda, tabletimizde, bilgisayarımızda kullanmamız gerekiyor. Bilmediğimiz, tanımadığımız kişiden gelen hiçbir mesajı kesinlikle açmıyoruz. Merak edip içine dahi bakmak istemiyoruz. Onları direkt siliyoruz. Çünkü zararlı programlar bir resmin, bir videonun, bir müziğin altında size ek olarak geliyor ve siz bunu fark etmiyorsunuz. Bir resmi açtığınız anda o da arkada sizin gelip bilgisayarınıza yerleşebiliyor. Zararlı içerikleri barındıran web sayfalarına kesinlikle girmiyoruz. Girdiğiniz anda yine farklı programlar sizin bilgisayarınızda da çalışmaya başlayacaktır. Lisanssız programlardan uzak duruyoruz. Güvenilmeyen kaynaklardan kesinlikle bilgi, belge, resim, müzik almıyoruz. Güvenmediğimiz insanların, hatta güvensek bile bence başkalarının USB belleklerini, hafıza kartlarını bilgisayarınıza, telefonunuza takmayın. Onun da haberi yoktur. Telefonunda bir belleğinde virüs olabilir, zararlı program olabilir. Taktığınız anda sizin bilgisayarınıza geçiş yapacaktır. Bunu güvenli bir antivirüs programından geçirdikten sonra belki bilgisayarınıza takmanız uygun olur. Düzenli olarak kendi belgelerinizi yedekleyin ki eğer bilgisayarınız bir zarar görürse ne yapacaksınız? Başka yerden bilgilerinizi alır, zarara uğramaktan kurtulursunuz.
Diğer sorumuz, Word'de bulunan yukarıdaki ekran görüntüsünde ok ile gösterilen araç ile ne yapılır diyor. Buradaki araçta ne yapıyoruz? Biz metnimizin boyutunu büyütüyor veya küçültüyoruz. Bakın şurada ne yapıyorduk? Metnimizin türünü seçiyorduk. Nasıl bir şekilde yazacağız? Burada da büyütüyoruz. Bunu şuradaki tuşlarla da yapabiliyorduk. Biraz önce de sorulmuştu. Buradan metnin boyutunu büyütüyor. Buradan da küçültebiliyoruz. Kar amacı olmayan vakıf, dernek gibi kuruluşlar hangi alan uzantısını kullanırlar? Şimdi alan uzantılarını şöyle bir hatırlayalım. Gov, devlet için kullanılan uzantılarımızdı. ORG, organizasyon, ticari olmayan vakıf siteleri, işte aradığımız cevap buydu. Kullanılan uzantılar. Military, askeri kuruluşlar. Education, üniversitelerin eğitim kurumu olarak kullandıkları uzantıdır. Com, ticari sitelerin, K12 genellikle ilkokul, ortaokul, liselerin kullandığı uzantılar. Net de ağ işleriyle uğraşan kişilerin kullandığı uzantılar. Ama şu anda birebir amacına uygun kullanılmayabiliyor. Bazen açtığınızda bir netin sadece ağ işleriyle değil de farklı amaçlarla kullanılan bir site olduğunda görebiliyorsunuz. Ama gerçekte olması gereken, yapılması gereken uzantılar bu şekilde arkadaşlar. Girdiğiniz sitenin ne amaçla kullanılacağını buradan görmüş oluyorsunuz. Projelerimizi, ürünlerimizi, ödevlerimizi veya anlatmak istediğimiz birçok şeyi resim, grafik, metin, ses, görüntü, efekt, pek çok gibi ortam içeriklerini kullanarak sunma programları. Biraz önce de geçmişti arkadaşlar. Bunlara sunum programı denir. Bu sunum programlarının en yaygın kullanılanı şu anda bilgisayarlarınızda çoğunun yüklü olan PowerPoint programıdır. Microsoft Office ile beraber gelen Word, Excel, PowerPoint programı birlikte gelir. Ama farklı sunum programları da yine yer alıyor. İnternete bağlanabilmek için bilgisayarınızda internet tarayıcısı, browser ihtiyacımız vardır. İnternet tarayıcılarına iki örnek veriniz diyor. Bizim internete girdiğimiz, gezdiğimiz internette programlar var. Yaygın kullanılan Google Chrome tıkladığınız anda açılıyor ve oraya bir adres girip direkt internette gezmeye başlıyorsunuz. Ama bunun dışında Opera programını, Safari, Firefox, Explorer, Microsoft Edge programlarını da yine kullanabilirsiniz. Bunlarla da internette gezinti yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada yazılımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.